Omurgalılarla ilgili sorularımızı inceleyelim. Aşağıdaki özelliklerden hangisinin bir canlıda tespit edilmesi omurgalı olduğunu kanıtlamada kullanılabilir? Kapalı kan dolaşımına sahip olma, iç iskelet taşıma, hemoglobin pigmentine sahip olma, azotlu boşaltım atığı atma, notokord bulundurma. Omurgalıların belirleyici özelliği neydi? Notokord bulundurma. Cevabımız Edirne. Amfibilerde görülen solungaç solunumu yapma, metamorfoz geçirme, dış döllenme, dış gelişme gösterme özelliklerinden hangileri balıklarda da görülür? Solungaç solunumu yapma ve dış döllenme, dış gelişme balıklarda da görülür. Cevabımız Denizli. Aşağıdaki canlılardan hangisinin vücudunda keratinleşmiş pullar bulunur? Keratinleşmiş pullar yılanda bulunur. Halkalı solucanında, mürekkep balığında, derisi dikenlilerde ve semenderde yoktur.